Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Tomica markasının iki modelini inceleyeceğiz. Bir tanesi Ferrari Testarossa, bir tanesi de Lamborghini Diablo. Bir videoda hata oldu. Ben Lamborghini'yi açmaya başlamıştım ama videoda bir sıkıntı oldu. Tekrar çekiyorum o yüzden. Arkadaşlar Lamborghini Diablo 1/62 ölçekli modelimiz. Ölçek farklılıkları var. Diğer Tomica'larda da aynı şekilde 1/64 değil hepsi. Farklı farklı modeline göre ölçekleri değişiyor. Güzel bir model Lamborghini Diablo SV modeli. Lisanslı arkadaşlar. 15 numaralı araç. Baktığımızda yine aracın bu şekilde Takara Tomy aslında üreticinin adı Tomica Premium diye geçiyor bu set. 15 numaralı araç demiştik. Kutusundan çıkardık. Böyle poşet içerisinde çıkıyor. Herhangi bir koruyucu kılıfı falan yok. Arkadaşlar ben yavaş yavaş modeli tanıtacağım ama siz de şu aşağıdan çıkan kanala abone ol, videoları beğen ve bildirimleri aç tuşuna basarsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Bizi Instagram'dan da takip ederseniz çok seviniriz. Arkadaşlar modelimiz bu. Tomica üreticisi Takara demiştik. Takara Tomy'nin altları plastik, üstü metal. Lastiklerimiz kauçuk değil. Bildiğiniz plastik regular yani jant lastiklerinden. Modelimiz ama üstü komple metal arkadaşlar. Altı plastik. Alta baktığımızda Tomica, Tomy, Lamborghini Diablo, Made in Vietnam yazıları var. Burada da aktarım organlarını görüyorsunuz. Ön lastikler ve arka lastikler arasındaki offset farkı da var. Aracımızın en güzel özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar, bir kapılarının bu şekilde açılması. Sağ ve sol kapısının. Arka far detayları hoş. Ön far detayları hoş. Ayrıca böyle bir de güzelliğimiz var arkadaşlar. Böyle yaptığımızda buradaki kolla farlar yerinden çıkıyor. Böyle aşağı iniyor, böyle çıkıyor. En büyük özelliği bu bence. Onun dışında çok büyük bir özelliği yok. Altı plastik olması bildiğimiz regular tarzında bir araba. Ama kalıpları fena değil. Yani yurt dışında o ülkelerin para birimiyle bakarsanız aslında oldukça makul fiyatları var ama ülkemize gelirken de tabii ki işte kargoydu, gümrüktü vesaireydi, yüksek fiyatlara geliyor. Değer mi değmez mi bilmiyorum. İkinci modelimiz ise yine arkadaşlar Takara Tomy, Tomica Premium serisi Ferrari Testarossa modeli 06 numaralı araç. Bu da lisanslı. Bu da 1/61 ölçekli bir modelimiz. Lamborghini'de 1/62 ölçekli bir modeldi arkadaşlar. Yine kutusundan şöyle açalım.
Uzun tutmayacağım videoları. Dediğim gibi iki model iki model gitmeye çalışacağım. Nissan'lar var, sonra askeri araçlar var. Öyle bir seri yapacağız. Evet, kutusunu açtık. Yine bu da poşetin içerisinde. Bunda fakat böyle bir şey çıktı. Bunda var mı bilmiyorum. Bakayım, bunda yok. Neymiş? Neyse, bilmiyoruz. Evet. Anlamadık. Yani hissiyat güzel. Ağır arkadaşlar. Ama altının plastik olması, lastiklerin kauçuk olmaması, yani regulardan farklı bir yanının olmadığını gösteriyor. Ferrari yazısı, içinin detayı, Ferrari'nin atı, logosu, ön farlar. Yani tabii ki bir regular kadar basit değil ama plastik olunca böyle oluyor. Aşağısına baktığımızda bu şekilde bilgiler var. Bunda da yine aynı şekilde farlar bu şekilde yukarıda. Bu özellik çok güzel bence arkadaşlar. Bu şekilde çıkıyor farlarımız. Yani bunun kapıları açılmıyor. Açılan başka bir yeri yok. Aslına bakarsanız güzel. Yani hani Türkiye'ye geliş maliyetini hesaplamazsak bence modeller güzel arkadaşlar. Evet, Ferrari ve Lamborghini demiştik arkadaşlar. Onları da böyle aldık. Arkada da bizim güzel bir küçük bir dioramamız vardı. Buradaki araçlara biz modifiyeler yapmıştık. Bu yurt dışından aldığımız jant, daha doğrusu fren kaliperleri ve disklerini takmıştık. Porsche'da bir şeyler yapacağız ama ilerleyen zamanlarda inşallah onların da yakında videosu gelecek. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu. Uzun zamanınızı almak istemiyorum. İki güzel model içinde takdirlerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.